Kibritçi Kız. Korkunç bir soğuk vardı. Kar yağıyordu. Koyu bir karanlık çökmeye başlamıştı. Yılın son akşamı, yani yılbaşı akşamıydı. Bu soğuk ve karanlıkta başı açık, ayakları çıplak, yoksul bir kızcağız sokakta ağır ağır yürüyordu. Gerçi evinden çıktığında ayağında terlikleri vardı ama ne yararı olmuştu ki? Daha önce annesinin kullandığı kocaman terliklerdi onlar. Küçük kız sokakta aceleyle giderken ürkütücü bir hızla geçen iki araba yüzünden yitirmişti o terlikleri. Bir tekini aradıysa da bulamamış, öbürünü ise bir oğlan kapıp kaçmıştı. Üstelik çocuğum olunca bunu beşik diye kullanırım diyerek bir güzel de alay etmişti. Kızcağız şimdi soğuktan morarmış, küçük, çıplak ayaklarıyla ağır ağır yürüyordu. İçinde bir sürü kibrit bulunan eski bir önlüğü taşıyor, elinde de bir deste kibrit tutuyordu. Gün boyunca kibrit satın alan olmamıştı. 5 kuruş bile geçmemişti eline. Şimdi de karnı aç, soğuktan donmuş bir durumda sokakları dolaşırken öyle yılgın görünüyordu ki zavallı. Kar taneleri ensesinde kıvırcıklaşan uzun, sarı saçlarına konuyordu. Ama o farkında bile değildi bunun. Bütün pencerelerde ışık vardı. Sokak insanın iştahını açan kas kızartması kokuları ile doluydu. Elbette yılbaşı akşamıydı bu akşam. Küçük kız da bunu düşünüyordu ya. Biri öbüründen daha öne çıkık, yan yana iki ev arabasındaki boşlukta bir köşeye büzülüp oturarak küçücük bacaklarını karnına doğru çekti. Ama daha çok üşümeye başladı. Eve gitmeye de cesareti yoktu. Bir tek kibrit çöpü bile satamamıştı ki eline birkaç kuruş geçsin. Bu durumda eve gitse babasından dayak yiyecekti. Üstelik evleri çok soğuktu. Oturdukları tavan arasındaki o tek göz odaya çatıdaki çatlaklardan rüzgar ıslık çalarak sızardı. Büyük çatlakları saman saplarıyla, paçavralarıyla tıkamışlardı. Ama pek yararı olmamıştı bunun. Şimdi büzülüp oturduğu köşede kızın küçücük elleri soğuktan neredeyse cansız birer külçeye dönmüştü. Ah! Desteden bir kibrit çekip duvara sürterek yaksa ne iyi olacak. Hiç değilse parmakları ısınacaktı. Sonunda desteden güçlükle çekebildiği bir kibrit çöpü duvara sürtülünce garç diye bir ses çıkararak alevlendi ve yanmaya başladı.
Küçük bir mum gibi sıcak, parlak bir ışık saçıyordu. Tuhaf bir ışıktı bu. Küçük kıza pirinçten ayakları olan, pirinç kaplamalı kocaman pırıl pırıl bir sobanın önünde oturuyormuş gibi geldi. Ne güzel yanıyordu. Nasıl rahatlatıyordu insanı o soba. Ama o da ne? Kibrit birdenbire söndü. Soba ortadan kayboluverdi. Küçük kız elinde yanmış kibritle kala kalmıştı. Bir kibrit daha çaktı. Kibrit yanmaya başladı. Işığı bu kez ince, tül gibi geçirgen bir duvarı aydınlattı. Küçük kız şimdi doğruca yemek odasının içini görüyordu. Üstüne gıcır gıcır beyaz bir örtü serilmiş olan yemek masasında porselen bir sofra takımı, kuru erik ile elma dilimleri doldurulmuş. Dumanı üstünde nar gibi kızarmış bir kaz vardı. Ama daha da güzeli şuydu ki kaz masadan aşağı atlayıp sırtına saplanmış bir çatal ve bıçakla sallana sallana yoksul kızcağıza doğru gelmeye başlamıştı. Ama o sırada kibrit söndü. Kalın, soğuk duvardan başka görülebilecek bir şey kalmadı ortada. Kız bir kibrit daha çaktı. Şimdi en görkemli Noel ağacının altında oturmaktaydı. Bu Noel ağacı kısa zaman önce kutlanan Noel'de zengin iş adamının evindeki camlı kapıdan şöyle bir gördüğü Noel ağacından daha büyük, daha süslüydü. Yeşil dallarında binlerce mum yanıyor. Kırtasiyeci dükkanındaki renk renk resimler ağaçtan ona bakıyorlardı. Küçük kız ellerini o resimlere doğru uzattı. Ama tam o sırada kibrit söndü. Binlerce Noel mumu gittikçe yükselerek pırıl pırıl birer yıldız oldular. Ama o yıldızlardan biri kaydı. Gökyüzüne ateşten uzun bir çizgi çizerek yeryüzüne düştü. Küçük kız kendi kendine "Şu anda bir ruh cennete gidiyor," dedi. Çünkü ölünceye kadar ona hep iyi davranmış olan anneannesi, "Bir yıldız kaydığı zaman bil ki bir ruh cennete, Tanrı'nın yanına gider," derdi. Küçük kız bir kibriti daha duvara sürterek yaktı. Ortalık yine aydınlanıverdi. Bu kez ışığın içinde beliren yaşlı anneannesiydi. Yaşlı kadının görünüşü öyle ışıl ışıl, öyle yumuşak, öyle sevimliydi ki. Küçük kız "Anneanne!" diye seslendi. "Ne olur beni de götür. Biliyorum kibrit sönünce gideceksin. O sıcak soba, o lezzetli kızarmış kaz, o görkemli Noel ağacı gibi sen de kayboluvereceksin."
Sonra geri kalan bütün kibritleri çabuk çabuk yakmaya başladı. Böylece anneannesinin gitmesini önlemeye çalışıyordu. Öyle çok ışık saçıyordu ki kibritler, ortalık gündüzden daha aydınlık olmuştu. Anneannesi hiç bu kadar uzun boylu, bu kadar güzel görünmemişti gözüne. Küçük kızı tutup kaldırdı. Kolunun üstüne oturttu. Onları saran bir ışık ve sevinç bolluğu içinde yükseklere, daha da yükseklere uçtular. Soğuk yoktu artık, açlık yoktu, korku yoktu. Tanrı'nın katındaydılar. Ama küçük kız sabahın ayazında yanakları kızarmış, dudaklarında bir gülümsemeyle duvara yaslanmış oturuyor gibiydi. Eski yılın son akşamında donarak ölmüştü. Yeni yılın ilk günü çevresinde neredeyse bir deste yanmış kibrit bulunan küçük cesedin üstüne doğmuştu. Görenler "Isınmaya çalışmış, zavallı" dediler. Ama hiçbiri küçük kızın hangi güzellikleri gördüğünü, yaşlı anneannesiyle birlikte ne kadar mutlu olarak yeni yıla girdiklerini bilmiyorlardı.